Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız YouTube kanalıma, evime, giyinme odama hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle yazın benim için favori olan parçalarını paylaşacağım. İşte üzerimde gördüğünüz ilk yer benim en favori parçalarımdan bir tanesi oldu. Çünkü hem gece giyebiliyorum, hem gündüz giyebiliyorum, hem böyle kalem etekle giyebiliyorum, kot şortla giyebiliyorum, etekle giyebiliyorum, pijama ile <laughs> abartmıyoruz, abartmıyoruz. Yani birkaç şeyle beraber git, birkaç günün farklı vaktinde kullanabildiğim için çok sevdiğim parça. Bir de üzerinde her rengi barındırdığı için altına giyebileceğim renkler sürekli değişebilir. Ne bileyim kırmızı bir düz bir etek olabilir ama düz olmasına dikkat edin. Veya açık mavi bir jean short olabilir. Veya siyah benim giydiğim gibi bir etek olabilir. Sarı, beyaz üzerindeki bütün renkleri daha sade bir şekilde yani düz renk olarak giyip kombinleyebilirsiniz. Ee, ben Tuba'ya teşekkür ediyorum. Bunu benim için yaptı. Tuba'cım öpüyorum. Şimdi ikinci e, favori parçama geçiyoruz. Geldik ikinci favori parçama. Bu yeni bir parça değil. Bu yüzyılın parçası yani benim için. Ee, belli olduğu üzere parıltıyı hiç sevmiyorum. <laughs> yani gerçekten bu eteği Beni Bodrum'da görenler, bilenler, Bodrum sakinleri senede e, her yaz 7-8 defa üzerimde görebilirler. Çekinmeden, yılmadan, usanmadan ve korkmadan giyiyorum. Çünkü çok seviyorum. E, hem birazcık da yanık olduğum zaman daha da güzel duruyor. Sandaletlerle giyebiliyorum. Ben botlarla giymeyi de çok seviyorum. Üzerine sade beyaz bir tişört giyiyorum veya siyah bir tişört giyiyorum. Veya tişörtümü şu şekilde de yapabiliyorum. Mesela daha uzun bir tişörtse de eğer böyle üzerine çıkartıp daha salaş bir halde de giyebiliyorum. Bu etek benim için gerçekten ne giyeceğim dediğim anda her zaman imdadıma yetişen parça oldu. Mutlaka böyle eğer seviyorsanız tabii ki de böyle parıltılı bir parça edinin. Üzerinize atın tişörtü çıkın. At tişörtü çıkın. At. İşte favori parçalarımdan bir tanesi. Bunu böyle gördüğümde gerçekten nasıl giyerim diye düşündüm. Sonra bir baktım ki en az 3-4 kombin yapabiliyorum. Beyaz spor ayakkabıyla belime kemer bağlayarak yapabiliyorum. Böyle gördüğünüz gibi elbise gibi yapabiliyorum. Altına bot giyip yapabiliyorum. Veya birazcık yükseltip böyle bluzan gibi de kullanabiliyorum. O yüzden çok işime yaradı. Böyle uzun kollu bir görünüyor ama mesela bir çeşmeye gitsen zaten ha fırfır fır rüzgar esiyor. İşte tam böyle o akşamlar için gereken bir üst diye düşünüyorum. Üst, elbise veya bluz nasıl kullanmak isterseniz. Yine aynı şekilde alt taraftaki ayakkabılar da bu sezonun benim için favorisi oldu. Neden? Kendim yaptım. İn Mustafa. İn Mustafa çıkmıyor. Hala çıkıyor. İnset Mustafa. <laughs> İndiğine mi misin Mustafa? <laughs> <laughs> i̇şte bu ayakkabıyı ben Pelin'den almıştım ve bunlar düz bir ayakkabıydı. Geldiğinde de çok sevdim aslında. Ama çok benim tarzım değil yani. Biraz böyle daha kadınsı geldi yani bana. Ben kendim 15 yaşında bir çocuk olduğum için bana kadınsı geldi yani. Sonra dedim ki benim bu aldığım zımbalardan birazcık onları ekleyeyim. Daha böyle bir modern bir hale alsın. Şimdi en sevdiğim ayakkabıların arasında oldu. Siz de o dediğim zımbalardan, taşlardan, yıldızlardan emin önünden alıp birazcık zaman harcadığınızda yapabilirsiniz. Ben mesela bir gün taktım kafaya, akşam çıkacaktım dışarıya. Oturdum bir saat boyunca ütüyle onları tek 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 yapıştırdım. Akşam giydim çıktım yapmak istedikten sonra önümüzde kimse duramaz. Evet favori parçalarımın daha böyle ufak bir kesim paylaştım. Daha favori parçam oldukça da zaten sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Keyfiniz bilir. Ben her türlü sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs> İğrenç attım Mustafa. <laughs> bir şey atmayı bir çalış ya. Bir şey bir çalış ya. Bir saattir 30 tane kıyafet giydim. Bir kere çalış ya.